Kimi yatırım amaçlı, kimi torununa, kimi ise düğünlerde hediyelik olarak alıyor altını.
Kendime bilezik aldım. Torunuma da Cumhuriyet aldım.
Ancak altın fiyatlarına baktıkları kaynaklar değiştikçe rakamlar da epey değişiyor.
Bir yerde yani 10, 20, 30, 50 bazen oynuyor.
Fark oynuyor biraz.
İnsanlar TV'de ya da bilgisayarda bir fiyat gördükleri zaman o fiyatı baz alarak geliyorlar ama serbest piyasada daha farklı ilerliyor olaylar ve güncel olması gerekiyor fiyatın.
Haliyle fiyat farkı olunca esnafla müşteri arasında tartışma yaşanıyor.
Peki çok yaşanıyor mu bu tartışma müşteriyle?
Hemen hemen her gün.
Çözümse İstanbul Kuyumcular Odası'ndan geldi.
Kuyumcu dükkanlarında satıcıyla müşteri arasında yaşanan tartışmayı ortadan kaldıran bir cep telefonu uygulaması hayata geçti.
Aradaki tartışma kesinlikle son bulmuş olacak.
Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık, altın fiyatlarının mobilden anlık takip edilmesini amaçladıkları İKO fiyat uygulaması hakkında TV100'e bilgi verdi.
İstediği zaman, istediği fiyatı, istediği yerin fiyatını görebiliyor. Yani burada vatandaşımız eğer İstanbul'dan Ankara'ya gitmişse otomatik olarak hava durumu nasıl mobil telefonlarımızda otomatik geliyor? Oradaki fiyatlar da Ankara'nın fiyatı gelir. Altın çıktığında, indiğinde otomatik olarak her saniye başı, her dakika başı bu fiyatlar güncelleniyor. Dolayısıyla alışla satış arasındaki fiyat farkında gören vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla kuyumcularından alışverişlerini yapabilecekler artık.
Yani en azından neyle karşılaşacağımızı biliriz, ona göre alırız. Bence çok